Arkadaşlar bugün sizlere Kral ve Triliçe'nin hani yeni oyuncaklarını göstereceğim. Arkadaşlar aslında hani Triliçe hani yeşil diye biliniyor ama hani adını değiştirdim arkadaşlar. Bundan sonra Triliçe. Az kalsın kamera düştü. Yani telefon. Neyse. Arkadaşlar şuraya yaptığı eser var orada arkadaşlar. Kuş eseri. Bunu sergiye veririm var ya. <laughs> Ne oldu kırık? Arkadaşlar burada bir tane hani şeyi var, salladığım şey var. Bir de hani şurada hani elle girmek istemiyorum çünkü hani bir de hani şurada şey var. Şurada hani görüyorsunuz hani koltuk gibi bir şey var. Onun altındaki bir tane oyuncak var hani hamster oyuncağı da oluyor ama hani ben muhabbet kuşları için kullandım. Arkadaşlar bir de hani şu banyolu hani hafta sonları takıyorduk. Hafta içleri oyun şey hani alanı yapacağım onlara. Ve. Arkadaşlar ısırmaya çalışıyor. Telefonu ısırmaya çalışıyor. Bir tane oraya tarihi eser yaptılar arkadaşlar. Görünüyor. Da hani tam görünüyor mu bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Bugün hani kral ve şeylerin yerlerin hani oyuncaklarını gösterdim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kral birazcık hırçın. Arkadaşlar nedenini ben de bilmiyorum. Hani eğer hani yani bir şey olursa falan ben onu videoda paylaşırım arkadaşlar. Like atın, abone olun, yorum atın ve paylaşın arkadaşlar.
Tamam mı?